Kay, altı hazır. Evet. Sağ. Sola. Hop. Çek. Bir daha. Gidiyor. Evet, çek. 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 Çek.
Merhabalar, ben Fehime Yoloğlu. Ankara Doğu Fight Club e, öğrencilerindenim. Antrenörüm, antrenörüm Harun Kılıç. E, bu spora e, bilinçli olarak direkt kickbox olarak başlamadım. E, daha doğrusu zayıflamak için başlamıştım. E, hocam tarafından e, yönlendirildim ve bu spora başladım. E, ilk şampiyonamı geçen yıl e, Kütahya'da düzenlenen milli takım seçmesinde aldım. Son kuşaklarım son maça denk gelmişti. Orada birinci oldum. Bu yılda iki tane üçüncülüğüm, bir tane ikinciliğim var. E, milli takım sıralamasında da ikinciyim. Kickbox'tan ve tekvando'dan lisanslarım var. Tekvando'dan daha çok hakem olmak istediğim için lisansımı yükseltiyorum. Hakemlik en büyük hedefim. Onun dışında e, hedeflerim hep bir adım sonrası oldu. En büyük hedefim tabii ki de herkesin istediği gibi e, çok büyük bir sporcu olmak ve şampiyon olmak, e, milli takımı gururla tem- temsil etmek, İstiklal Marşı'mı okutmak. E, ama onun öncesinde ufak hedefleri başarmakla o hedefime daha çok yakınlaştığımı hissediyorum. E, en büyük hedefim dediğim gibi milli takımı temsil etmek. Bunun için bütün kulübüme ve hocalarıma teşekkür ederim.